Merhaba, az sonra Acıbadem Kayseri Hastanemizde sizi misafir edeceğimiz odanın tanıtım filmini izleyeceksiniz. Hemşirenize ulaşmak istediğiniz zaman bu butona basabilirsiniz. Sadece bir defa basılması yeterlidir. Gece ihtiyaç duyduğunuzda bu lamba anahtarlarına basarak ışığı açabilirsiniz. Yatağınızın kullanımı ile ilgili hemşireniz size yardımcı olacak. Ancak hemşireniz gelene kadar düşme riskini ortadan kaldırmak için yatağın kollarını bu şekilde dik pozisyona getirmeniz sizin için yararlı olacaktır. Bu arada hastamız odadan dışarı çıkarken hekim veya hemşiresinden mutlaka izin almalıdır. Hastanemizde otuz dört kanalımız mevcuttur. Kanal listesi ekranda gördüğünüz içeriktedir. Merkezi yayın içeriği kullanıldığından kanal seçeneklerine bir değişiklik yapılamamaktadır. Hastanemizde kablosuz internetimiz bulunmaktadır. Kişisel bilgisayarınızla kablosuz ağ bağlantımızdan yararlanmak için danışmadan hizmet şifresi almanız yeterlidir. Güvenliğiniz için camlarımız açılmıyor. Açmak için zorlamayınız. Havalandırma için klimayı kullanabilirsiniz. Klimanızı on konumuna aldıktan sonra istediğiniz sıcaklık derecesini ayarlayarak ısıtıp veya soğutabilirsiniz. on dakika sonra istediğiniz sıcaklığı hissetmeye başlayacaksınız. Bu zaman süresince ısı derecesini değiştirmeyiniz. Yemek masanızın yüksekliğini bu düğmelere basarak ayarlayabilirsiniz. Masanızın ön kısmında bulunan kişisel ihtiyaçlarınızı karşılamak için kullanabileceğiniz ayna da yer almaktadır. Hastanemizde sabah kahvaltı servisi altı otuzda, öğlen yemeği servisi on iki on iki otuzda, akşam yemeği servisi on sekiz saatleri arasında yapılır. Aynı zamanda on, on beş ve yirmi birde ara öğün servisi mevcuttur. Odanıza ait telefon numarası oda numaranız ile aynı olup telefonunuzun üzerinde yazılı olarak bulunmaktadır. Yatağınızın yanında oda numaranız ile ilgili bilgilendirme kartı bulunmaktadır. Arama yapmak istediğinizde ise sıfırla hat alabilirsiniz. Oda telefonundan yapacağınız dış aramalarınız ücretlendirilecektir. Hastanemizdeki odalarda terlik ve havlular bu dolapta bulunmaktadır. Ayrıca hastanemizde yatışınız süresince özel eşyalarınızı saklayabileceğiniz şifreli kasa da mevcut.
Kasanın kullanma kılavuzu da aynı dolapta yer almaktadır. Tuvalette ya da banyodayken acil bir durum olursa bu ipi yalnızca bir kere çekmeniz yeterli. Hemşireniz anında yanınızda olacaktır. Bu gördüğünüz hastanenin acil çıkış planıdır. Bu planda bulunduğunuz alandan acil çıkış noktalarını görebilirsiniz. Akşam saat yirmi iki yirmi iki otuz arasında A Plus temizlik görevlisi tarafından refakatçi yatağı hazırlanır. Daha erken bir saatte hazırlanmasını isterseniz otuz sekiz yetmiş dört nolu telefondan talep yapabilirsiniz. Sabah yatağınızın toplanması için de saat yedi otuzda görevliler odanızda olacaktır. Odanızın temizliği ve çöp alımı günde iki defa yapılmakta olup ayrıca bir temizlik ihtiyacınız olursa otuz sekiz yetmiş dört numaralı telefondan talep yapabilirsiniz. Hastanemizde ziyaret saati saat yirmi ikide sona ermektedir. Katta cep telefonu kullanmanız hastaları rahatsız edebileceği için kat dışında uygun bir alanı kullanabilir veya kafeteryaya çıkabilirsiniz. Ayrıca hastane içerisinde hiçbir alanda sigara içilmemektedir. Hastane içine dışarıdan yiyecek içecek getirilmesi yasaktır. İhtiyaç halinde kafeteryayı kullanabilirsiniz. Kafeteryamız yirmi dört saat hizmet vermekte olup otuz sekiz altmış numaralı telefondan oda servisine talep yapabilirsiniz. Kalp ameliyatı olacak hastalarımız ameliyat sonrası yoğun bakımda kalacağından odayı kullanamayacaklardır. Bu süreçte refakatçilerin de eşyalarını yanlarına almalarını rica ediyoruz. Size aktarılan tüm konularla ilgili yaşadığınız herhangi bir aksaklıkta kırk dört kırk üç numaralı telefondan hasta hakları ve ilişkileri sorumlumuza dönüş yapabilirsiniz. Ayrıca odalarınızda bulunan yatan hasta rehberi de sizi her konuda aydınlatacaktır. Geçmiş olsun dileklerimizi sunar, sağlıklı günler dileriz.